İkisinin de vardı. Sen abi ikisinin de vardı. Demek ki abi adamlar.
Yol kenarından Enver nasıl dikili kenarda gözlerken oradan macağı vurmasıyla adam oraya yatırıyorlar. Ben o insanların insanların ceza almasını istiyorum. Adaletten yardım istiyorum. Bunları serbest bırakmışlar. Çünkü bunlar cani. Bunların tutuklanmasını istiyoruz.
Hemen serbest bırakılmalarına karşı tepkin var galiba.
Hemen se- Ay tabii canım tabii. Daha bize var diyor. O diyor normaldir diyor. Burada diyor bir adam diyor ölmüş diyor. Allah'ın emri diyor. O da gitmiş diyor. Böyle şeylik olur mu ya?
Biz de buna karşı adalet istiyoruz.
Ta, adalet istiyor. Büyüklerim.
Ama onlar şimdi dışarı çıkmışlar, eller ayakları beraber oğluyla geziyorlar. Karşı karşıya benim can güvenliğim yok. Ben şimdi yayladan binek taşı ineceğim. Can güvenliğim yok. Yok, büyüklerimden yardım istiyorum kızım, işte bu kadar.
Öyle teyze.
Ben evlatlarımın, çocuklarımı da kendi canım için can güvenliğimi istiyorum. Ama diyorlar ki onlar da tecellidir diyorlar. Olur öyle şeyler diyorlar. Olur diyorlar. Onda bir şey yok diyorlar. Bu Müslümanlığa yakışır mı kızım?
Adalet yerini
Adalet yerini bulsun inşallah. Ben adaletlerimden yardım istiyorum kızım.
E, durum on iki Mayıs Pazartesi günü e, benim babam Koyulhisar'da fide satıyor. Her zaman rutin bir şekilde pazartesi yola iner. Oradan araç beklerdi. Otostop çekerekten Koyulhisar merkeze giderdi. E, babamı bunu bu halini bildikleri için sürekli o yola çıkıp araba bekleyeceklerini bildikleri için de e, Yüksel Dinsal ve Ömer Dinsal e, babamın peşine gidiyorlar. Babamı artık hangisi vuruyor tam emin değiliz, bilmiyoruz. Birisi oyalıyor, birisi vuruyor. Bir şekilde babamı baltayla yolda öldürüyorlar. Kafasına vuraraktan öldürüyorlar. Ve bunu e, köyde şahitler de var, tanıklık edenler de var. E, planlayarak yaptığına dair. E, bir haftadır ben bunu düşünüyordum. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün ben bunu öldürecektim diye tanıklar, şahitler de var. Ama şöyle bir durum var. E, şahıs e, yüzde yirmi daha önceden Akıl ve Ruh Sağlığı Hastanesi'nden rapor aldığı için e, şu anda engelli raporu e, şu an engelli raporu aldı. Yani cezai ehliyeti yoktur raporu aldı. İki buçuk ay sonra serbest bırakıldı. Şu an dışarıda serbest bir şekilde geziyor. Oğlu on beş yaşında, e, hiç soruşturmaya bile dahil edilmedi. Şüpheli sıfatıyla bile alınmadı. O da aynı şekilde serbest bir şekilde dışarıda geziyor. Şahsın yüzde elli engelli raporu var. Yürüyemiyor. Tek başına bu işi yapması zaten imkansız. Şu an babamı öldüren, yani Ömer ve Yüksel ikisi planlayarak e, vahşice adam öldüren insanlar dışarıda geziyor. E, bunu dün babama yapan bugün bize yapmayacağını malum. Başka bir insana yapmayacağını malum. Yani bir insanın canı bu kadar mı değersiz? dört ay, yani iki buçuk ay sonra elini kolunu sallayarak dışarıda geziyorlar. Ve ailesi de bunlara sahip çıkıyor ve gayet olacağın, olağan bir şekilde işte Allah'ın emri bu. Yani Takdiri ilahi diyerekten bu şekilde olayın üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Yani biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Bizim istediğimiz sadece bu. Yani bunu babama yapanların cezasını çekmesini istiyoruz. Yani dört ay geçti. Biz acımızı yaşayamıyoruz bu işlerin peşinde dolaşmaktan. Yani bir de bu insanlar ceza alıp almayacak mı diye bu işin peşinde dolaşmak istemiyoruz. Yani sesimizi duyurmak istiyoruz biz.